Herkese Euro Truck Simulator ikiden yeniden selamlar. Türkiye yollarındayız. Türkiye haritası serimiz, Türkiye serimiz başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ilk seferimiz, bugünkü ilk videomuz Kırıkkale Edirne arasında yük taşıyacağız. Oradan başlayacağız. Kırıkkale Edirne arasında fıstık ezmesi taşıyoruz. Aracımız yeni Volvo F H iki bin yirmi iki. Aracımızı çalıştırıp başlayalım. Kırklareli'nden Edirne'ye gidiyoruz. Kırklareli'nden Edirne'ye. Aynen, Kırklareli'nden Edirne'ye gidiyoruz. Şöyle sağdan yavaşça çıkalım. yüz yirmi kilometre bir yolumuz var. Şuradan yavaşça çıkalım.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Türkiye haritasını yükledim. Yayında da linklerini bırakmıştım. Yine ulaşmak isteyenler için oradan bulabilirsiniz. Yine bu videonun altına da linkleri bırakırım. Bir dahaki hafta sonu muhtemelen olacaktır. Duruma göre bakacağız artık. Kırklareli'nden Edirne'ye fıstık ezmesi götürüyoruz.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Ondan sonra çıkacağız. Bayağı hızlı geliyorlar bu arada.
Yine bayağı hızlı geliyorlar. Kırklareli'nden Edirne'ye yükümüzü götürüyoruz. Haydi bismillah. Bu arada Farming Simulator yirmi beş on iki Kasım'da çıkacak, yaklaşık iki ay gibi bir zaman var. iki iki buçuk ay gibi bir zaman var. Zaten o çıktıktan sonra artık yine aynı şekilde Logitech G yirmi dokuz ile yepyeni bir macera bizleri bekliyor olacak. Farming Simulator yirmi beşte çıkınca onunla yeni bir seri başlatacağız zaten. Bizim kanalımızın ana serisi Farming Simulator. Kırklareli'nden ayrılıyoruz. iki K yirmi dört Türkiye haritasını yapan ekibe çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Kırklareli'nden ayrıldık. Kavaklı'dayız. Çıkışında bir kasaba.
Evet, Edirne'nin girişindeyiz. Edirne'ye geldik. Dediğim gibi çok uzun sürmedi yolculuğumuz. Aynen bu sağ taraftaki inşaatlardan anladım. Edirne'nin girişindeyiz. Şu an Edirne'ye giriyoruz. Sağ taraftaki inşaatlardan tanıyabiliyorum artık. O klasik çünkü orada.
Şehir merkezindeyiz Edirne'nin. Acil fren sistemi devreye girdi. Edirne meydandayız.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Şehir merkezinde o ünlü güreşçi heykelleri.
Sağdan devam edin.
Abi bayağı hızlısın. Yani öyle bir geliyorsun ki yani çıkma çarparım der gibi. Bak. Arkasından da daha çıkıyor yani.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Arkasından habire geliyor yani.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Çıkmayalım diye adeta
Sağa dönün.
adeta geliyor. Belki yarın akşam bir yayınımız olur. Bilemiyorum. Duruma göre bakacağız. Burada sol tarafta da Edirne Garı var.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün ve sonra sola dönün.
Evet, son durağa geldik.
Sola dönün.
Baltrak Lojistik'e
İyi bir sefer oldu.
teslimatı yapıyoruz. Hemen şu önümüzdeki alana ilerleyeceğiz. Oraya dorsemizi teslim edip bitiriyoruz. El freni çektik. Camı kaldırıyoruz. Aracı istop ettik. Yükümüzü teslim ediyoruz. Evet, Edirne'ye Baltrak Lojistik'e yükümüzü teslim ettik. Kırklareli'nden Edirne'ye ufaktan bir yolculuk yaptık. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir dahaki videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.